Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar, ders izleyine hoş geldiniz. Bugün sizinle elektrik akımı ve gerilim konusunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bir atomun içerisindeki negatif yüklü parçanın başka bir atoma geçmesiyle elektrik oluşuyor çocuklar. Ve aynı anda birçok negatif yükün yaptığı harekette elektrik akımını oluşturuyor. Yani eksi yük hareketinden kaynaklı elektrik akımı oluşuyor. Elektrik yük miktarı arttığında da akım şiddeti de artıyor. Bu bilmemiz gereken bilgilerden bir tanesi. Yük miktarı arttıkça akım şiddeti artacak. Yani ne kadar çok negatif yük varsa akım şiddeti o kadar fazla olacak. Akım şiddetini de biz ampermetre ile ölçüyoruz ve devreye ampermetreyi seri bağlıyoruz. Bakın burada R direncinin üzerinden geçen akımı ölçmek için buraya bir ampermetreyi seri şekilde bağlamışız. Yani ucuca eklemişiz. Gördüğünüz gibi aynı kola eklemişiz dirençle ampermetreyi. Akım şiddetini I harfiyle gösteriyoruz veya küçük i harfiyle de gösterebiliriz akım şiddetini ve birimi de amperdir çocuklar. Zaten ampermetre ile ölçüyoruz. Buradan aklınızda kalır. Birimi de akımın amperdir. İletken telin iki ucu arasında yük akışından dolayı gerilim oluşuyor çocuklar. İşte biz de bu gerilime potansiyel fark diyoruz. Potansiyel farkı voltmetre ile ölçüyoruz. Voltmetre de devreye paralel bağlanır çocuklar. Bakın buradaki dirence paralel bir şekilde voltmetre bağlanmış ya da buradaki üretece de bağlayabilirdik voltmetreyi. Paralel bağlanıyor voltmetrede. Ampermetre seri bağlanıyordu. Voltmetre paralel bağlanıyor. Ve biz potansiyel farkı büyük V harfiyle gösteriyoruz. Birimi ise volttur. Zaten voltmetre birimi de volt, akılda kalıcı olacaktır. Devreden geçen akıma karşı gösterilen bir direnç var çocuklar. Bir zorluk var. İşte bu zorluk elektriksel direnç olarak adlandırılıyor. Elektriksel direnç 10 metre ile ölçülüyor ve birimi de ohm'dur. Devrede de büyük R harfiyle gösterilir. Şimdi öğrendiğimiz birimler neler? Elektrik akımı, potansiyel fark ve elektriksel dirençten bahsediyoruz. İşte bunlar arasında da bir ilişki kuracağız. Bunu da Ohm kanunu olarak ifade ediyoruz. Potansiyel fark ve üzerinden geçen akım ve elektriksel dirençle doğru orantılıdır. Yani devredeki potansiyel fark üzerinden geçen akım ve elektriksel dirençle, yani I ve R ile doğru orantılıdır diyor. Ohm kanunu da bize V eşittir I çarpı R formülünü veriyor. Yani VIR. Ohm kanununu George Ohm adında bir fizikçi buluyor çocuklar. İnceliyor, deniyor ve yasa haline getiriyor. Tüm dünya tarafından da Ohm kanunu veya Ohm yasası olarak kabul ediliyor. Gerilim, akım ve direnç arasındaki ilişkiden bahsediyoruz. Burada akım, gerilim ve direnç arasındaki ilişkiden. Yine üçgeni kullanabiliriz. Formül neydi? Vır'dı. Burada I'yı arıyorsam şu ikisinin arasında çarpı, V ve I arasında bölü ve V ile R arasında bölü işlemi olacaktı. Hatırlarsanız V'yi arıyorsam I çarpı R'den buluyorum. I'yı arıyorsam V bölü R'den buluyorum. R'yi arıyorsam da V bölü I'dan işlemimi yapıyorum. Gerilimle akım şiddeti arasında bir grafik oluşturduğumuz zaman direncin her zaman sabit olduğunu söylüyor Ohm kanunu bize. Bu V bölü I demek çocuklar. Bakın burada gerilim ve akım doğru orantılı şekilde artarken hemen şurada V bölü I'dan 5 ohm olduğunu bulalım direncin. Burada yine 20 bölü 4'ten 5 ohm olduğunu bulalım. 30 bölü 6'dan yine 5 ohmluk bir direnç olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla aralarında doğru orantılı bir artış varsa direncim her zaman sabit olacak Ohm kanununa göre. Hemen bir örnekle pekiştirelim. Grafikte A ve B dirençlerine ait gerilim ve akım değerleri verilmiş. A ve B dirençlerinin oranını bulunuz diyor. Bakın burada gerilim ve akım verilmiş. Yani bu V, bu da I. Bizim istediğimiz RA ve RB. RA'yı hesaplamak için ne yaptık? V bölü I'dan hesaplamam gerekiyor. 80 bölü 5'ten 8'in içinde 5 bir kez var. 30 içerisinde de 16. Burada 16 ohmluk bir direnç var. RB'ye baktığım zaman 40 bölü 10'dan 4 ohmluk bir direnç olduğunu bulabiliyoruz. Burada dirençlerin oranını bulmamız isteniyor. Yani RA bölü RB'yi soruyor bize. 16 bölü 4'ten 4 olarak bulunur aralarındaki oran. Ampermetrenin gösterdiği ana kol akımının kaç amper olduğunu soruyor. Yani I'yı soruyor çocuklar bize. Benim neye ihtiyacım var? V'yi biliyorum, I'yı arıyorum, R'ye ihtiyacım var. Yani bir eşdeğer dirence ihtiyacım var. 3 tane direncimiz var ve üçü de birbirine seri olarak bağlanmış. O halde eşdeğer direncim 1 artı 2 artı 3'ten 6 ohm bulunur çocuklar. 6 ohmluk bir dirence sahipmişim. V 6 volt, I'yı aradığımı söylemiştik. R'yi de ne bulduk? 6 ohm. I buradan ne kadar çıktı? 1 amper çıktı. Yani bu artı kutuptan 1 amperlik bir akım yola çıktı ve bu dirençlerin üzerinden de geçti. Tekrar eksi kutba geldi. Ampermetrede 1 amperlik akım değeri ölçer çocuklar. Verilen devrede ana kol akımı I1 ve I2 akımlarını soruyor. Yani 12 ohmluk dirençten geçen akım ve 6 ohmluk dirençten geçen akımı soruyor çocuklar. Burada I'yı bulabilmem için V'yi hazır olarak vermiş farkındaysanız. Burada neye ihtiyacımız var? Eşdeğer direnç hesabına ihtiyacımız var. 1 bölü R eş demek zorundayım çünkü bu iki direnç birbiriyle paralel bağlı. Dolayısıyla 1 bölü 12 artı 1 bölü 6'dan burayı 2 ile eşitliyorum. Buradan ne geldi? 3 bölü 12 geldi. Bu 1 bölü R eş. Unutmuyorsunuz. R eş de buradan 12 bölü 3'ten 4 ohm olarak bulunur çocuklar. 4 ohmluk bir eşdeğer direncim varmış. Gerilimim de 60 volt kadarmış. O halde 60 eşittir I çarpı 4'ten I'yı buradan 15 amper olarak buluyoruz. Yani ana koldan geçen akım 15 ampermiş. 15 amperlik akım buraya geliyor. Burada ikiye ayrılacak. Dikkat ederseniz, şurayı temizleyelim. Dikkat ederseniz burada 12 ve 6 ohmluk dirençlerden biri diğerinin iki katı. İki katı olduğuna göre buradaki direnç daha büyük olacağından dolayı bu akım daha küçük olacak. I2 akımına göre daha küçük olmak zorunda. 15 amperi ikiye ayırmam gerekiyor. Ama özdeş olmadıkları için burası 5 amper, burası da 10 amper şeklinde ayırabiliyorum çocuklar. Yani aralarında 2 kat olduğu için yine akımlar arasında da 2 kat farklılık oluşturuyorum. Ve 12 ohmluk dirençten yani I1'den 5 amperlik akım geçecek. I2'den ise 10 amperlik akım geçecek. Bu şekilde işlemimizi tamamlıyoruz ve böylece bu yılı tamamlamış olduk çocuklar. Bir sonraki yıl tekrar görüşmek üzere. Kendinize ve tabii ki feninize o güne kadar çok iyi bakın. Hoşça kalın.